Şimdi çok kıymetli birbirinden güzide hocalarımız var. Ama bu hocalarımızın hocası da Hadi Duran hocamız. Bu hocalarımızın haftalık musiki alanında yetiştiren, televizyonlarda hep şahit olduğumuz Hadi Duran hocamız, Sultanahmet Camii'nin müezzini Bünyamin hocam, Firuzağa Camii'nin e, müezzini Ömer hocam ve diğer hocalarımız Murat hocam, Sefilioğlu hocam ve bütün hocalarımız şimdi bizlere Kur'an tilaveti, ilahi ve bu topluluğun adı da inşallah internette de tıkladığınız zaman istifade edebilirsiniz. Ayasofya Hafızlar Topluluğu olarak tıkladığınız zaman bu hocalarımızdan istifade ederiz. Şimdi ben mikrofonu kendilerine tevdi ediyorum.
Alemler nura gark oldu ey yar Muhammed doğdu gece. Allah Allah Allah. Mümin münafık fark oldu ey yar Muhammed doğdu gece. Allah Allah Allah. Huri kızları geldiler ey yar kundağın bile sardılar. Allah Allah Allah. Muhammed'e yüz sürdüler ey yar Muhammed doğdu gece. Allah Allah Allah. Derd ile Oldum, bilmezem oldum. Derd ile doldum, bilmezem oldum. Yandım, kül oldum narı aşkından. Allah yandım, kül oldum narın aşkından. Yerim dar oldu, arzum yar oldu. Yerim dar oldu, arzum yar oldu. Nuri nar oldum narın aşkından. Allah nuri nar oldu narı aşkından. Allah emrini tutalım, gel zikredelim Hakk'ı. Allah emrin tutalım, gel zikredelim Hakk'ı. Rızasına varalım, gel zikredelim Hakk'ı. Rızasına varalım, gel zikredelim Hakk'ı.
Derde
derman zikrullah, kula ihsan zikrullah. Derde derman zikrullah, kula ihsan zikrullah. Fezkuruni der Allah, gel zikredelim Hakk'ı. Fezkuruni der Allah, gel zikredelim Hakk'ı.
Sertarizade pirden aldı
bu zikri sırdan.
Sertarizade
birden aldı bu zikri sırdan. Sırrında cevlan eden, gel zikredelim Hakk'ı. Sırrında cevlan eden, Gel zikredelim Hakk'ı.
Medet ya Rabbel Alemin. Kul huvallahu ehad şulesi gökten geleli. Kul huvallahu ehad şulesi gökten geleli, yıkılıp gitti bütün zulmeti şirkin temeli. Kaplamıştı bütün afakı dalalet bulutu. Lem yelid doğdu silindi zulümatın meleli. Feleğin her yerini tutmuş idi divi dalal. Onu mahvetti ve lem yuled ile hakkın eli. Hak ve hakikat, hak ve hakikat nedir anlattı bütün dünyaya. Ehadiyet, samediyetteki mana celil. Bildi dünya ki küfür yok o hüdayi ahade. Nura boğdu bütün alemleri feyzi ezeli. Parla Nuru Muhammed donanınca ekvan silindi zulümatın keleli. Ey Rıza şükür ederek koş da o nura nur ol. Hakka sözlerle değil hal ile azmeylemeli. Kabe
Dünyanın merkezi Kabe, Allah'ın hem evi Kabe, İslam'ın kıblesi, vardır bizi Beytullah'a erdir bizi, aşkullah'a vardır bizi Beytullah'a erdir bizi, aşkullah'a. Muhammed'i Resul bildim, ol Habibin nurun gördüm, Muhibbiye aşkı verdim, vardır bizi Beytullah'a erdir bizi, aşkullah'a vardır bizi Beytullah'a Erdir bizi aşkullah'a, varsam Hicaz illerine, düşsem Kabe yollarına, lebbeyk diyen dillerine, kurban olsam, kurban olsam, kurban olsam, kurban olsam, aşk-ı Kabe sende asıl, her muradın oldu hasıl, olmak için Hakka vasıl, irfan olsan, irfan olsan, irfan olsan, irfan olsan.
Varsam Hicaz.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yanar gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun gözlerim, mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk korku yayda kemanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.